Çok teşekkür ederiz efendim. Zehra Hanım'ı alkışlayalım Berk Bey.
Evet.
Berk Bey'i alkışlayalım Zehra Hanım. Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Yine ışıl ışıl, yine biraz telaşlı. <laughs> Ama zihinlerdeki pırıltı görüntülerine yansımış iki yarışmacıyla karşı karşıyayız. Nasılsınız efendim?
İyi, sağ olun siz.
İyiyim, iyiyim.
Sizleri
Tam böyle diğer karşılaşmadaki ilginçlikleri konuşuyorduk ki alkışlara yakalandık.
Evet.
<laughs> Çok zorlamamış galiba sorular sizi.
ortalamaydı diyelim.
Uçan yastık filan, uçan gemi, onlar çıkmadı.
Beni bazı sorular zor, evet zorladı. Hı hı.
Yüzen top peki zorlar mıydı?
Yani evet.
Biraz zor.
Ben ona yüzen bot demiştim.
Top olarak
Yüzen bot.
Evet, belki oradan dönebilirdi.
Belli noktalarda böyle cesaret göstermek efendim, aslına bakarsanız o belirsizliğin kapısını bir açıyor.
denemekte fayda var.
Denemekte fayda var. Ondan önce sizlerin biraz kendinizi tanıtmanızı rica edeceğiz izleyenlere.
Tamamdır. Zehra Betül Alpaslan ben. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Okuyorum, tango yapıyorum. Bu kadar.
Güzel.
Böyle.
Pek güzel. Şimdi biraz da rakibinizi tanıyalım. Bir tek çok yakışıklı olduğu dışında hiçbir bilgimiz yok.
Tabii ki.
Buyurun Berk Bey, şu tarafa doğru.
Teşekkürler. Merhabalar, ben Berk Tunabaş. 22 yaşındayım. İstanbul'da okuyorum. Sabancı Üniversitesi'nde malzeme mühendisliği öğrencisi, 2. sınıf öğrencisiyim.
Kolay gelsin. Çok planlı bir beyefendi karşınızdaki.
İlginç.
Hadi hayırlısı bakalım.
Teşekkürler. İnşallah.
Biz o kadar planlı değiliz efendim. <laughs> Arada böyle saçma sapan sorulara da denk gelebilirsiniz. Ondan daha saçması nedir? Butonlar.
Evet.
Ben harfi söylemeden ne yazık ki aktif olmuyorlar. Şöyle A'dan Z'ye bir de harf tablomuz var. Önce onu bir huzurlarınıza getirelim. Tamam. A hemen kendini gösterdiyse zarını da göndersin. Hiç beklemeden müsaadenizle başlıyorum.
Evet.
Uygun mudur?
Tabii ki.
Evet, evet.
Dönüyor efendim A'nın zarı. A harfinden sizlere 2 puanlık bir soru mekmak diye bitiyor. Şöyle huzurlarınıza çıkıyor. Karnı zil çalmak. A. Burası.
Acıkmak.
Bu nasıl bir vuruş? Tangodan edinilen refleksler. Çok hızlıydınız. İkiniz de hızlıydınız. Burası daha da hızlıydı. Hadi bakalım B harfi. Aynı hızı görebilecek miyiz acaba? Of, tam sizlik soru. Tam sizlik soru Berk Bey. Geldi. Gelsin. Hem en küçük topçu birliği hem pil. A, B demedim.
B demediniz.
Ya.
<laughs> B. Burası.
Batarya.
Batarya kesinlikle doğru.
Ya.
Olacak böyle şeyler. Olacak arada böyle şeyler. Yaşlandım, unutuyorum artık. Kusura bakmayın. <laughs> Buyurun, C harfindeyiz. 2 puan değerinde nasıl sorulmuş? Yaşayan varlık. C, C, C. Burası.
Canlı.
Canlı. Çok hızlılar. Çok hızlılar. Pek şahane ilerleyecek bu karşılaşma. Şimdi Ç harfiyle birlikte Berk Bey'in biraz yüzünü güldürelim. Olur mu Berk Bey?
İnşallah.
Hazırlığınızı yapın efendim. Ç harfinden bence büyük. Aa, çok da büyük değilmiş ya. 3 puanlık soru. <clears throat> Pat diye cevaplarsınız bunu. Görelim. Diyor ki modern veya muhasır Ç.
Çağdaş.
Müsaade etmiyor Zehra Hanım. Zehra Hanım'ın tokatları. <laughs>
Ben az önce çalıştım çünkü bunu aradayken.
Öyle mi? Maşallah maşallah çok güzel. El yatkınlığı da istiyor açıkça söyleyeyim.
Galiba biraz kaba davranmak lazım.
Beyefendiciğim kesinlikle evet. Kesinlikle evet. Yani patronun kim olduğunu anlaması gerekiyor.
Doğru.
Hadi dönsün. 3 puan değerinde yine D harfinden geliyor. Şöyle soruluyor. Çok büyük olağanüstü D, D, D.
Devasa.
Devasa. 10'u 13 yaptı. Moral bozmak yok, moral bozmak <laughs> yok.
Çalışmıyor.
Her zaman söylediğim şey ilk satır efendim böyle ısınma turu gibi bir şey. Pek ısınamadınız farkındayım ama şimdi birkaç puanı gönderirsek peteğin içerisine her şey çok farklı şekilde ilerleyecek, ondan da eminim. 4 puan değerinde. Okuyalım nasıl sorulmuş. Önce yapılıp sonra kabul ettirilen durum. Oldu bitti. E. Nedir?
Emrivaki.
Emrivaki 4 puan değerinde. Başlıyor. Berk Bey başlıyor. Hadi yenisi F harfiyle birlikte ilk satırı bitiriyoruz efendim. Dönsün. F harfinden bize 4 puanlık bir soru mu? Hemen okuruz. Efendim anlamı çalı türünden bir ağaççık. Ama biz bunu bir kadın ismi olarak biliriz. Sakin, sakin. F.
Fidan.
Fidan değil. Çalı türünden bir ağaç. Ne?
Figan.
Fidan söyledi ya birisi.
Figan.
Figan, o da bağırmak, çağırmak.
Figen.
Figen, hayır. Figen de değil. İstanbul eskiden bu bitkiyle meşhurmuş. İstanbul'un F nokta noktalıkları derlermiş. Hatta bir de iyi topraktır onun toprağı. Nokta noktalık toprağı diye de satılır. 5 harfli bir kadın ismi olarak biliriz biz bunu. 4'ü indirdim 3'e. Daha da olmadı biraz daha ya.
Feyza.
Feyza. Hayır, hayır. Biraz daha yardım diyorsanız sempatik bir hayvandan bahsedelim. Panda der gibi bitiyor.
Funda.
Funda 2 puan kazandırıyor. Tanıdığınız var mı Funda diye?
Yok.
<laughs> Sizin? Yok. Buradan yeni tanışacağımız Fundalara selamlar. Buyurun efendim. İkinci satırın peşindeyiz. G harfinden 4 puanlık bir soru. Okuyalım onu. Demiş ki akın yönünün aksi yönündeki top aktarması. G, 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 G.
Geri pas.
Geri pas. 4 daha katıyor. Ve artık peteğiniz iki basamaklı puanlarda efendim. Bir tarafta 10, bir tarafta 13. Hakikaten bu 13 size uğursuzluk getirdi. <laughs> Artık tedavi etmenin zamanı.
Çıkacağız.
Buyurun, buyurun, buyurun. Zar sizde. Of. Voleybol falan oynadınız mı?
Yok.
Bir tek tangodan çünkü olmaz gibi geliyor bana bunlar.
Bilmiyorum. <laughs>
Maşallahınız var efendim. 5 puanlık bir soru. Şöyle bir okuyayım. Sonra da okuyayım. Plansız bir hareketlilik içinde olan aşırı etkin. He. Hoppa.
Hiperaktif.
Kesinlikle doğru.
13 oldu. 18, 20 olmadan Berk Bey onun üzerine bir şeyler koyar. I mı İ mi? Önce o soruyu bir çözelim. 4 puan değerinde. Demek ki İ harfiyle başlıyor. <laughs> Batı kökenli bir kelime. Aynı zamanda bir şifadır. Biz şöyle sorduk. Kan şekeri düzeyini ayarlayan protein yapılı hormon I. Nedir?
İnsülin.
İnsülin 4 puan değerinde. 14'e 18. Hiç beklemiyorum çünkü hızlısınız maşallah. Buyurun, K harfinin zarı dönüyor. Bir zar sonra zaten yarışmanın tam ortasındayız. 4 puanlık bir sorumu hemen okuyalım. Demiş ki soğukta oluşan buz kristalleri, sakin sakin K. Burası.
Bilmiyorum, düşüneceğim biraz.
<laughs> Sayarım ben de o zaman.
<laughs>
K1.
Buz kristalleri.
Soğukta oluşan böyle.
Kırağı.
Neydi onun ismi?
Kırağı.
Kırağı onun ismi 4 puan değerinde. Güzel. Kullanılabilecek bir yöntem çünkü siz bastıktan sonra 3 saniye veriyoruz kendimize.
Tamam.
Bazen biraz şımarıyoruz, uzatıyoruz ama her zaman değil. Haberiniz olsun. Buyurun. L harfi Berk Bey. Yarışmanın tam ortasındayız. Sizin uğrunuzla birlikte L harfiyle başlayan bir cevap 3 puan kazandıracak. Nasıl sorulmuş? Çene yarıştırmaya kalkmak. L, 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 L.
Laf dalaşı.
Laf dalaşı değil.
Laflamak. Laf etmek.
Dur, dur. Şimdi birimiz basacağız. Basmıyor musunuz hiçbiriniz? Ha?
Lak lak etmek.
Lak lak etmek de değil. Laf güzeldi, laf hoştu. Fakat uzun bir laf dalaşı da değil.
Laf dolaşı.
Mekmak diye bitmeli. Buyurun.
Lafı dolandırmak.
Lafı dolandırmak da değil. Birisiyle çene yarıştırmaya kalkmak.
Laf çevirmek.
Laf çevirmek de lafı dolandırmanın aynısı zaten. Anlamadım.
Laf atmak.
Laf atmak başka şey canım. Laf atmak başka şey. Yani büyüklerine mesela çene yarıştırmaya kalkmak öyle derlerdi ya.
Laf söylemek.
Laf söylemek de değil. 3'ü indirdim 2'ye. Rahatlatacağım sizi, hiç merak etmeyin. İlla ki 2.
Laf yarıştırmak.
Buyurun. Laf yarıştırmak. Yarıştırmak orada
Ah değilmiş.
Aa, ya.
duruyor.
Ay, hiç görmedim orada.
Duruyor orada. Ben ne yapayım?
<laughs>
Ben ne yapayım?
Laf.
Nasıl bitiyor derseniz itiştirmek der gibi bitiyor.
Laf yetiştirmek.
Laf yetiştirmek o puan Berk Bey'e gidiyor. Bir puan için bu kadar uğraşan çok çıkmıyor efendim yarışmada.
Evet.
Haberiniz olsun ama helal olsun. Güzel yerleşti yerine. Şimdi M harfiyle birlikte daha güzellerini de görürüz. Dönsün dolaşsın 5 puanlık sorumu hemen okuyorum. Efendim bölge anlamında Arapça kökenli bir sözdür M. Bak mesela askerliği yapsaydınız hemen cevaplardınız Berk Bey. M1.
Mevzi.
Mevzi mi? Mevzi de bölge anlamına geliyor. Ama bunun temizliği yapılır askerde. Öyle hatırlayın.
Mıntıka.
Bak. Daha askerlik anları yok. Ama hazırlığını yapmış Berk Bey. Tebrik ederim efendim. Durum 20'ye 22 oldu. Halen 2 puanla öndesiniz Zehra Hanım. Buyurun, zar da sizin olsun o zaman. Dönüyor. Muhteşem tokatlar. 4 puanlık soruda durdurdu efendim zarı. Okuyalım. Demiş ki yol ve yön bulma. Ne?
Navigasyon.
Navigasyon, rota belirleme işi.
Tamam, tamam, tamam. Lafı kısa keseceğim. Çok iyi anladım efendim. Müthiş yarışmacılar bir arada ve duruma bakın. 20'ye 26. Bir zarlık fark var. Belki de o zar bu zar. Hayır değil ama 5 puan da fena değil yani. Sonunda bir yoksunluk eki bulunuyor efendim. Bakın şöyle soruluyor. Gayrimümkün, namümkün. O.
Olasılıksız.
Olasılıksız okudum, güzel kitap.
Olağan dışı.
Olağan dışında değil.
Olanaksız.
Olanaksız bizim aradığımız cevap. Ah Berk Bey.
Hepsini, onun dışında hepsini söyledim.
Güzel denemeler. Güzel denemelerde arayı biraz açtılar yalnız. Size 2 tane zar lazım artık. Birini yakalayacağız. Merak etmeyin. Hissediyorum. Bu satır bitmeden birini yakalayacağız. 5 puanlık bir soru. Okuyalım onu. Demiş ki yazı yazmak, resim yapmak için özel olarak hazırlanmış deri. P, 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 P.
Parşömen.
Parşömen 5 puan değerinde. Çok güzel. Tebrik ederim. Genellikle parşömen kağıdıdır. Yani kağıttır, deri falan değildir. Fakat çıkış noktasının deri olduğunu da çok kimse bilmez. Beyefendi tebrik ediyorum. Buyurun R harfine davet ediyorum. 6 puan mı? İlk 6'yı gördük galiba değil mi?
Aha.
Daha önce gelmemişti. Hı?
Bir kez daha gelmiş olabilir mi?
Bir kez daha geldi galiba. Yanılmayalım. Şimdi geliyor sorusu. Yazıyı yayıma hazır hale getirmek. R.
Revize etmek.
Revize değil. Revize değil. Revize yani hani bir küçük düzenleme daha yapmak.
Evet.
Biten işin üzerinde. Bu daha başka bir şey. Durun 6'yı bir düşüreyim 5'e.
Evet, evet.
Bir küçük yardımım daha olsun. Mesela reddetmek der gibi başlıyor. Nasıl bitti? Şimdi reddetmek falan dedik. Batı kökenli değil gibi düşündürdü bu size. Hayır, Fransızcadan girmiş dilimize. Nasıl bir kelime? Mesela fraksiyon der gibi bitiyor. Hop.
Redüksiyon. Redüksiyon.
Redüksiyon değil. Başka bir sesli harf var orada.
Ne demişti?
<laughs> Düksiyon demişti.
<laughs> Rediksiyon.
Rediksiyon. Hayır.
Aa.
Redok.
Redüksiyon. Redüksiyon.
Redüksiyon. Ha, biraz önce söylendi.
Redaksiyon.
Vallahi vermedi size. <laughs> Ve redaksiyon cevabıyla. İmkansız kelimelerden biri değil mi?
Öyle.
34. Hem Fransızca kökenli hem de çok yaygın kullanılmıyor. Artık neredeyse naftalini delebilecek seviyede. Dur bakalım. Şurada daha güzelleri vardır. 4 puan değerinde mi? Hadi okuyalım. Bir aile veya sülalenin resmi belge niteliği taşıyan şeceresi. Sakin, sakin, sakin. S. Burası.
Soy ağacı.
Ya.
Vallahi bulamadı.
<laughs>
Aa.
Ne?
Ağaç yerine ne olur? Ağacı kesmişler mesela. Ağacı kestilerse o artık nedir?
Soy.
Ağacı kesmişler artık. Nedir o? Ağaç değil.
Soy kütüğü.
Soy kütüğü.
3 saniyeden fazla kaldı şimdi. <laughs>
Ama daha saymamıştık ya. O sırada bir diyalog içerisindeydik biz kendisiyle.
Ya şaka yapıyorum ya.
<laughs> Berk Bey değil mi? Öyle değil mi Berk Bey? Siz de yani biraz desteğe gelin.
Heyecandan olur.
Tek başıma kaldım. Nasıl tokat attığını görüyorsunuz değil mi?
Öyle öyle.
Ürkütüyor insanı yani. Dönsün. Şaka yapıyor.
Ya biliyorum canım.
5 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki gösteriş amaçlı, hadi canım bu kadar kolay ha. Şe hadi. Gösteriş amaçlı davranmak. Şe. Melez bir tabir. Yo. Ben bunu bulurum demiştim.
Mekmak.
Bak hızlı sayacağım. Ş1.
Şatafat.
Ş2. Şatafat mı?
Şatafat yapmak.
Mm-mm. Melez bir tabir. Kelimelerden.
Şov yapmak.
Kesinlikle doğru. Biri İngilizce, biri Türkçe demeden siz o 5 puanı doğruca gönderdiniz Pete'ye. Aradaki puan farkı 10 oldu. T harfinin peşindeyiz efendim. Bunlar çok önemli zarlar. 4 puan mı? Güzel. Hadi okuyalım. Yaygın kullanılır dilimizde sosyal medyadaki haysiyetsiz makaracılar. T, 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 T.
Troll.
Troll onlar, manipülasyon yapan nifakçılar. <laughs> Uf, bir anda coştum ne bileyim. U mu Ü mü şimdi öğreneceğiz. Çok hızlısınız, ne yapayım yetişeceğim derken taşikardi gibi bir şey oldu bende de.
Bakalım.
4 puan değerinde, hadi okuyalım efendim. Rüzgara direnen gökyüzü eğlencesi. U. Burası. U1. Hemen sayıyorum bakın Zehra Hanım.
Lütfen.
U2. Görüyorsunuz hiç beklemiyorum bakın. Hiç zerre kadar Berk Bey bekleyemem. Kusura bakmayın. U3. Ne diyeceksiniz?
Uçurtma.
Uçurtma diyeceksiniz. Nasıl gelmedi aklınıza hocam bu? Tam da yakalamıştık yahu.
Daha kompleks düşünün. Evet.
Tam bir zarla olayı çözebilecek noktaya gelmişti. Şimdi yine iki tane zar lazım. Yani V, Y, Z'den ikisi sizin olmalı. Hiç uğraşmayın, ben döndürdüm zarları. V harfinden 3 puanlık soru. Hadi okuyalım. Vesaireyle aynı anlama gelir. Ve nedir? İki kelime. O kadarını söyleyebilirim zannediyorum. V 1. V 2.
Vesaire.
Evet evet, hani kısaltması VS olur. Bunun da kısaltması vardır. O VS olmaz ama. Tamam canım, bir şey yok. Öyle kötü kötü bakmayın. V3 dedik, kırmızıyı yaktık.
Yok.
Ne diyorsunuz?
Ve benzeri diyorum.
V benzeri doğru cevaptır. VS, VB. Oradan belki yakalarız dedik de kötü kötü baktılar.
Doğru, doğru.
Y var, Z var efendim. Yetişecek mi?
Ama ve lakin yetişmiyor.
Ama ve lakin yetişmiyor. O zaman keyfine bakacağız.
Yetişmiyor. Evet öyle.
Hadi bakalım. Zarı görmeden döndürmeyelim. Y harfinden 4 puanlık bir soru. Okuyalım. Diyor ki beden ısısıyla vücuda yapışan eczalı parça. Y, Y.
Yara bandı.
Yara bandı değil. Beden ısısıyla vücuda yapışıyor çünkü bu. Hani böyle bel tutulur şurada.
A. A.
Sizin için çok erken böyle şeyler. Nedir? Belki ailenin büyükleri falan çekiyordur öyle şeyler. Beline falan. Hı? Neydi o?
Korse değil.
Korse değil. Korse değil, yaktım kırmızıyı. Kusura bakmayın.
Evet.
Neydi bunun ismi?
Yakı gibi bir şey miydi?
Gibi bir şey miydi bizzat kendisi mi?
50-33. Yaklaşık bir 20 sene sonra efendim ne olduğunu daha net bir şekilde <laughs> anlarsınız yakını. Son soru, son cevap dönüyor. 3 puan değerinde nasıl soruluyor? Hafifçe yaralamak veya zarar vermek. Z, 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 Z.
Zedelemek.
Zedeleme kesinlikle doğru. Ben iki tane güzel performans izledim. Her ikinizi de tebrik ederim. Siz eğlendiniz mi?
Evet, çok keyifliydi.
Tabii ki de.
Eğlendiniz mi?
Evet.
Bir daha dener misiniz?
Kesinlikle.
Çok isterim vallahi. Berk Bey'e bir kocaman alkış lütfen. Güzel günlerde otursunuz efendim. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir nefeslenelim. Sonra Erdoğan Bey ile sizi karşı karşıya getirelim. Siz de bize bugünün gün şampiyonunu ilan edin.
Tamam.
Ama ondan önce hak ettiğiniz alkışı bir duyun isteriz.